O kokmuyor diyen kimdi arkadaşlar? Evinizde bir hava temizleyicisi varsa yapın. Herkese merhaba. Bugün fırında hamsi yapıyoruz. Mısır unu, biraz beyaz un, karıştır. Daha önce ayıtladığım hamsilerim ee, videoda ekleyeceğim hemen. Arkasına ekliyorum. Bakın oraya nasıl ayıtladığımı öğrenmek için kesinlikle izleyin.
Aa, lambır lambır. Aa, lömbüş lömbüş. Geç bunları geçeyim sana. Geç bunları keseyim sana. Aa, lömbüş lömbüş.
Harmanlıyoruz. Ayçiçek yağımız var. Bundan sonrası biraz işçilik arkadaşlar. Şu şekilde kılçığından ayıtladığımız hamsileri rulo şekline getiriyoruz ve diziyoruz. Nakış gibi işledik. Biraz yorulduk. Şimdi iki yüz derece yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Ondan sonra tadına bakacağız. O kokmuyor diyen kimdi arkadaşlar? Evinizde bir hava temizleyicisi varsa yapın. Gayet güzel göründü. Şöyle göstereyim. Biraz sıcak. Sizin için tadacağım. Bismillah. Çok güzel olmuş. Kokuyla çok bir derdiniz yoksa bence denenebilir. Güzel, yumuşak, lezzetli olmuş arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Harbi.